Merhaba hanımlar, ee, YouTube kanalım Hobi Dünyama hoş geldiniz. Bugün sizlerin de beğeneceğini umduğum güzel bir e, yazma kenar oyası hazırladım. Şöyle çok hoş, çok tatlı bir model oldu. Mor ve sarının birbirine olan uyumu. E, altında böyle bir örnek tercih ettim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Dilerseniz hemen e, motif kısmından başlayalım. Her zaman olduğu gibi ipimi tığımı sabitliyorum. Bir zincirle. Ben aralarda e, küçük halkalar kullandım. Yani motiflerimin orta kısmında. Yani zincir de kullanabilirsiniz. Halka daha kolay olduğu için. Yapımı oldukça kolay bir model seçtim. Şimdi halkamın içine sık iğne ile girdim. Bir tane daha sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincir çektim. Tekrardan halkamın içine zinciri kapattım. Bir tane daha sık iğne ile aynı yere battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Yine halkamın içini kapatıp üzerine bir tane daha sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Halkayı kapatıyorum. Bir tane üzerine sık iğne yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Kapattım. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine kapatıyorum. Şöyle beş tane yuva oluştu. altı tane olacak. Son yuvayı yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, pardon, yedi, sekiz. sekizinci yuvayı da kapatıyoruz. Şimdi buraya bir sık iğne ile tekrardan sabitleyip hemen karşıya geçeceğim. Şu araya, şu sık iğneyi burayı değil de şu baştaki iki tane battığım yeri kapatırsak Evet, bu şekilde. Hemen zincirimin içine sık iğne ile giriş yaptım. Şöyle kenara alayım da. Şimdi bir tane sık iğne yaptım. İkinci sık iğne, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir, beş tane daha sık iğne, iki, üç, dört, beş. Şu aradaki iki tane sık iğne, e, halkanın üzerindeki iki sık iğnenin ortasına batıyorum. Hemen zincire geçiyorum. Bir sık iğne ile geçiş yaptım. iki, üç, dört, beş, ortaya üç zincir, beş tane daha sık iğne. iki, üç, dört, beş. Yine şu araya batıyorum. Bir sonraki zincire geçtim. iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç zincir tepeye, beş tane daha sık iğne. Yine arayı kapatıyorum. Aradaki e, halkanın üzerindeki sık iğneyi bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, bütün, yani üç tane daha zincir kaldı. Bunları da sık iğne ile dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi tamamladım. Bu şekilde altı kanatlı küçük çıtı pıtı bir çiçek oldu. Şimdi alt kısmına geçiyorum. Kenar kısmına. Şurada hatta yarım bırakmışım. Onu tamamlayayım hemen.
Şimdi bu kısmı şöyle küçük bir örümcekle başlıyoruz. bir, iki, tığın başını iki kere dolayıp arada bir boşluk bırakarak diğer e, tığ battıya kapatıyorum. iki, iki şeklinde üç kere de çıktığım bir trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir. Pardon. Tığın başını doladım. iki kere de çıkıyorum. üç trabzan oldu. Dördüncü trabzanım. beş ve altı tane trabzan yapıyoruz. Ve hemen yanını kapatıyorum sık iğne ile. Yine bir zincirle sıkılaştırıp yine örümcek alıp hemen bir sonraki bölüme geçiyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Yanındaki tığ battı değil de onun yanındaki tığ battımı üçlü trabzan şeklinde çekiyorum. İki kere dolayıp tığım tepesine bir, iki, üç zincir, bir, iki, iki kere de çıktığım trabzan altı tane trabzan oluşturuyorum. üç, dört, beş, altı. Şimdi arada dört tane bıraktıktan sonra, yani dört tane şöyle e, örümcekli bacak yaptım. Beşinciyi yapacağım. Yine şöyle bir örümcek alıp tığın başını iki kere doluyorum. İkinci tığ battığımı kapatıyorum. Yani trabzan yapıyorum. bir, iki, şöyle göstereyim.
Evet. Bir trabzan oldu. iki, üç, dört, beş, altı. Sık iğne ile dibe kapatıyorum. Burada şimdi şöyle yaptım ben. bir, iki, üç zincir alıp yandaki tığ battıya geçtim. Bu şekilde. Burada e, bir tane zincir. Hemen şöyle şu şekilde çok fazla büyük de olmayacak şekilde örümcek yapıyorum. Şurada göstereyim. Bir zincir alıyorum. Tığın başını doluyorum. Hemen şu yandaki e, trabzanın en tepesine üç zincir aldığım kısma iki kere de çıktım bir trabzan oluşturuyorum. Yani ekleme yapıyorum. Bir zincirle geri dönüp tepeye batıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir alıp geri dönüyorum. O battığım yere e, örümcek tepesine altı zincirimi batıyorum. Hemen geri dönüp zincirimin içine sık iğne ile giriş yapıyorum. Bakın bu şekilde. Burada şimdi artık e, şu içindeki motifleri yapacağız. Yani e, örümcek kısmını yapacağız. bir, iki, üç, biraz kısa oldu. Biraz daha uzun olması gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir zincirle sıkılaştırıp bu şekilde biraz uzun olsun ki iki alıyorum. Bir zincir alıyorum. Bir tane daha zincir alıyorum. Bu şekilde çekiyorum. Tekrardan yuvaya giriyorum. Bir zincir alıyorum. Bir tane daha alıp bu şekilde yukarı çekiyorum. Yine aynı şekilde ortadaki yuvanın içine batıyorum. Bir zincir alıyorum. Sıkılaştırıp yukarı çekiyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi tekrardan şöyle yapayım. Tekrar tığımı yuvaya batıyorum. Bu şekilde artık tığımı çıkarıyorum. Hemen şu e, dip tarafı kapatıp arayı bir zincir alarak bir, iki, iki kere tığın başını doluyorum. Hemen dipteki değil de, yani şurayı değil de şur-, şuraya ikişerli şekilde yine trabzanlar çıkıyorum. bir, iki, tığımı doladım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane trabzan yaptım. Yine aynı yeri sık iğne ile kapattım. Bu kısım böyle arkadaşlar. Şimdi yine bir zincir, şöyle bir örümcek çekiyorum. Tığın başını iki kere dolayıp hemen yanındaki değil bir sonraki tığ battığımı kapatıyorum. bir, iki zincir, pardon üç zincir tığımı doluya, dolayarak trabzanlarımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde alt kısmımızı da yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Şöyle ben bir tane daha yapacağım. Bunu da anlatacağım. Şimdi şöyle ortaya örümcek çekmiştim ya. Bunu ilk önce bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirle kapatıp ondan sonra da ekleyebilirsiniz. Yani altı zincir alıyorum. Örümceğimin tepesini kapatıp bir zincir alıyorum. Tığın başını dolayıp yandaki trabzanın tepesine ikili bir trabzan yaparak ekleme yapıyorum. Bir zincirle geri dönüyorum. Yuvanın içine sık iğne ile giriş yapıyorum. Bir zincir alarak şu, alarak şu şekilde e, ipimi çekiyorum. Bir elimle şöyle sabit tutup parmağımla daha doğrusu ikinci ilmeğimi aldım. Bu şekilde ilmek yapıyorum. Üzerine bir zincirle iyice sıkılaştırıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde beş tane ilmek alıyorum. Şimdi altıncıyı da, yani altıncı ilmeğimi artık bu şekilde alıp hemen aldıktan sonra tığımı hemen geçiriyorum sökülmesin diye. Burada yine şu alta örümceğimin te tepesine batarak bir zincir alıyorum. bir, iki, iki kere tığın başını dolayıp tığ battıma önce iki, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir. Bunu da aynı şekilde altı trabzanla dolduruyorum. Modelimiz alt kısmı böyle. Şimdi, şimdi çiçekleri ekleme kısmını yapacağım. Modelimi alıyorum. Şöyle düz tarafından tığımı bu şekilde geçirip buradaki ilmekleri toplayarak sırasıyla beşini de topluyorum bir araya. Bu şekilde modelimin içinden çıkarıyorum. Hemen mor renkli ipimi aldım.
İpimi sabitledikten sonra hemen ilk baştaki ilmekten ipimi tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı yere kapatıyorum. Hemen bir zincir alarak yandaki ilmeğe geçiyorum. Burayı da bir, iki, üç, dört, beş kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, üç, dört, beş zincir. Yine bunu da aynı şekilde aynı yere kapatıyorum. Bir zincirle hemen yandaki ilmek bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yanındakine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir pimpirik. bir, iki, üç, dört, beş. İkinci pimpirik. Son ilmeğime bir zincirle geçiş yaptım. Artık bunu da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, tamamdır. Şimdi ipimi hemen koparacağım. İplerimi şu şekilde arka taraf denk gelecek şekilde yakıyorum. Evet. Şimdi artık düzeltiyorum. Elinizle bu şekilde toparlayabilirsiniz. Bakın çok hoş bir e, çiçek modeli oluştu. Şunu biraz daha çekebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Ve sarı ve morun güzel uyumu oldu. Birbirine böyle çok yakıştı. Sizler de kendiniz boş kaldıkça artık bir şekilde hani e, boş durmaktansa bir şeyler örüp böyle yeni e, nasıl söyleyeyim, yeni bir şeyler keşfederek vakitlerinizi değerlendirebilirsiniz. Gerçekten de insana çok iyi gelen, e, daha doğrusu terapi, terapi olan bir iş, örgü işi. Herkese tavsiye ediyorum. Evet hanımlar, sizler de benim e, videomu beğendiyseniz beğen e, tuşuna basarak belirtebilirsiniz. Ayrıca kanal, kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.